Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Renkli Tatlar Selda yine karşınızda bugün. Bugün sizlere tarifim olaraktan haşhaşlı bir tarif vereceğim. Bu gerçekten çok güzel oluyor görüntüsüyle, tadıyla. Gerçekten harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şekerpareye biraz benziyor. Onun bir değişik kardeşi diyelim. Şimdi gelin önce yapım aşamasına geçelim. Bunu hep beraber izleyelim. Burada öncelikle arkadaşlar baştan o şerbetini kaynatıyorum. 4 su bardağı su, 4 su bardağı şeker. Kaynayınca da burada görmüş olduğunuz gibi limonunu ilave edeceğim. Ben bunu önceden hemen koydum. Çünkü tatlı fırından çıkınca, ilk sıcağı çıkınca şerbetini dökeceğim arkadaşlar. Bu burada kendi kendine bir olsun. Öncelikle arkadaşlar yumurtalardan başlamak istiyorum. Yumurtalarımızı kırıyorum. Arkasına yumurtaları kırdıktan sonra zeytinyağı, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı irmik, 1 tane kabartma tozu ve daha sonra arkasına 200-250 gram kadar margarin yağı veya tereyağı da olabilir. Bunları koyuyoruz ve güzelce elimle bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Bunları güzelce elimin sıcağıyla yoğurdum. Hepsi eridi. Üzerine alabildiği kadar un ilave ediyorum. Her zaman kontrollü koyuyoruz unumuzu. Önce biraz ilave ettim. Daha yumuşak olursa biraz daha ilave edeceğim. Tam bir kurabiye hamurunda olacak arkadaşlar. Yani çok sert olmasın, çok da yumuşak da olmasın. Kurabiyeyi nasıl yapıyorsanız o şekilde. Kurabiye kıvamına tam geldi. Şu an elimde böyle aldığım zaman yuvarlak oluyorsa, şekil oluyorsa tam olmuş demektir. Şimdi buna şekiller vereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum hamurdan. Sütün içerisine batırıyorum. Sütten sonra da haşhaşın içerisine batırıyorum. Her tarafı değecek şekilde hiç beyaz yeri kalmayacak. Ve şöyle tepsiye diziyorum. Ortasını elimle hafiften bastırıyorum. Hepsi aynen bu şekilde olacak. Süte batırıyorum ve daha sonra haşhaşa.
Evet, tatlılarım şu anda fırına girmeye hazırlar. Şekillerini verdim. 170 derecede fırında pişireceğim. Üzeri kızarıncaya kadar, pişinceye kadar pişecek arkadaşlar. Şimdi fırından çıktı tatlım. Üzerine şerbetini veriyorum. Tatlım sıcak arkadaşlar. Şerbetini de ılık olarak veriyorum. Arkadaşlar tatlım pişti biliyorsunuz, şerbetin üzerine dökmüştüm. Elimde Nutella vardı. Nutella'yı şöyle sıcak suyun içerisine bir poşetin içine koydum. Biraz erimesini sağladım ve şimdi bunu tatlıların üzerine şekil olarak veriyorum arkadaşlar. Böyle hepsinin üzerine tek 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 koyacağım. Daha güzel görünüm olsun diye. Ve bunun da üzerlerine badem yerleştireceğim. Ve arkadaşlar üzerine de şöyle bademlerin üstüne şerbetin içinde bekletmiştim. Rengi daha parlak dursun diye üzerlerine diziyorum. Eğer videomu buraya kadar izlendiyseniz ve beğendiyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz ve beni Renkli Tatlar Selda Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki tariflerinde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Evinizden güzel kokular, mis kokular eksik olmasın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.